Aferin kızım Ayşegül. Terk ettiğin adam tarafından terk edilmeyi başararak dünya yalnızlık tarihine geçti. Aferin sana.
Biz ayrıldık mı şimdi? Geri zekalı Poyraz'cığım Karayel. Ayşegül'den ayrılınır mı ya? Bu ruh bu bedenden ayrılır. Sen Ayşegül'den ayrılamazsın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Yok bu böyle olmazsa akşama cesedim bulunur benim.
İnşallah geberirsin Poyraz. Acılar içinde sürünerek ölürsün. Yaşam ünitelerine bağlanırsın da fişini ben çekerim.
Bak işte Ayşegül. Gözyaşlarım kovaya akıyor. Gözyaşında boğulan ilk insan olarak tarihe geçeceğim ben. <sighs> Atma lan Poyraz, atma lan, atma. Senin de işin gücün yalan dolan be. Yedin lan canım aşkı, yedin.
Güzelliğim beş para etmez senin aşkın olmasa. Bundan sonra kimse bana senin baktığın gibi bakmayacak. Gittin. Giderken beni benden aldın, öyle gittin. Aynaya değil sanki bir yabancıya bakıyorum. Bu kim?
Sen insan değilsin ya. Dünyadaki Poyrazların en insafsızı, mal değneği Poyraz. Sen hala farkında değilsin. Artık Ayşegül yok hayatında. Resmen Ayşegül yok.